Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ee, canım Türkiye'm, bugün sizinle şunu da paylaşmak istiyorum. Bunu artı bir reklamlı olarak koymak istiyorum. Ee, şu anda bunlar portakal kabukları gördüğünüz gibi. Bu da limon kabuğu arkadaşlar. Ben bunu bulaşık makinemin içerisine koyduğum sepetim benim. Bu çatalları, bıçaklarımı koyduğum sepet. Bunun içerisine atıyorum. Mesela her birine birer tane limon attım. Bakın gördüğünüz gibi. Portakalları böyle serpiştiriyorum. Şöyle portakal kabuklarını. Bir dakika anneciğim. Bunları serpiştirdim ve ben e, mümkün mertebe hemen biriktirdiğim bütün portakal ve limon kabuklarımı bunun içerisine çatal bıçak e, gözüne atıyorum ki şunun da ağzını kapatıyorum ben. Tabii bunları çatallarımı, bıçaklarımı, kaşıklarımı yerleştiriyorum. Şöyle teker teker takıyorum. Hatta size şurada bir tane göstereyim. Merak edenler muhakkak vardır. Mesela şurası kaşık bölümü. Misal diyelim. Şurası da çatal bölümü, kaşık işte. Şöyle bu makinenin içerisinde kaldığı gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir koku yayıyor. Hani makinede biz koku giderici kullanıyoruz ya, ben hiçbir şekilde kışın koku giderici kullanmıyorum. Kışın özellikle portakal ve limon kabuğu kullanıyorum. Ve böyle bulaşık makinesi hatta yıkanırken böyle bir asitli bir koku yayar. Ama bu benim evimde portakal ve limon kokusu yayıyor, kokusu yayıyor. Hatta eşim geldi diyor ki Cansu diyor portakal falan mı soydun diyor bana. Dedim hayır. Gel gel sana bir şey göstereceğim dedim. <laughs> Bulaşık makinesini açtım ve buradan geliyor koku dedim. Yani arkadaşlar evimizde mümkün mertebe meyvelerin kabuklarını değerlendirelim. Benim size nacizane tavsiyemdir. Ben kışın hiçbir şekilde makineme, bulaşık makinesine koku giderici almam. E, portakal ve limon kabuklarını kullanırım. Herkese tavsiye ederim. Artı bir şey daha söyleyeceğim. Burada mesela e, maydanozun çöpleri çok uzundur çöpleri. E, dün yemeğe kullanmıştım. Ben bu çöpleri de atmıyorum aynı zamanda. Şöyle e, cezvenin içerisine koydum. Şunu şöyle yapalım. Bunun içerisine hemen şöyle şuraya kadar işte bir bardak kadar su koyacağım. Bu da özellikle kadınlarda idrar yolları enfeksiyonları için birebir şifadır ya da kilo vermek isterseniz, formunuzu korumak isterseniz artı olarak tavsiye edeceğim bir e, karışımlardan birisi maydanoz sapını bu şekilde değerlendiriyorum. Yani benim evimde çok fazla çöp olmuyor. Her şeyi değerlendiriyorum mümkün mertebe.